Büyük değil mi ya? Şuna bakın. Baya baya büyük. Çok güzel. <laughs> Da sizi boş göndermez. Gene bir istavritimiz daha var. Hanımdan fırça yemezsiniz arkadaşlar en azından. <laughs> O kadar saat gittim balığa, boş geldim mi? <laughs> Hiç boş gelinir mi dedirtmez benim kutsal takımım size. Bunu baya baya güzel boylarda bu seferkiler. Balık almadığım için atacağım bunu ama atmadan da size bir tanıtımını yapayım dostlar. Dostlar, istavrit balığı biliyorsunuz. Bütün denizlerimizin kuru fasulyesi. Şimdi hemen bu sihirli Türk kurdunun da yem şiren nasıl takıldığını da bir tekrar görelim dostlarım. Bakın kurdumuz burada kobra gibi <laughs> maşallah, şuraya bakın. Bunu biliyorsunuz. Denize atsan okunmuş takımım vallahi Türkiye'nin her denizinde iş yapıyor dostlar. Evde hanımdan dırdır <laughs> yemek istemiyorsanız bu takımı kullanın dostlar. Eyvallah.